Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Fevzipaşa'da size çok güzel bir fırsat sunmaya geldim. Şimdi anlatacağım. Konumu da anlatacağım. Denize dokuz yüz metre mesafede buranın fiyatı düştü. Daha önceki fiyatı dokuz buçuk milyon civarındaydı. sekiz milyon beş yüz bin T L'ye düştü. Buradan da küçük bir pazarlığımız var. Fevzi Paşa'dayız. Denize dokuz yüz metre mesafede. Etrafımız komple deniz. Bu bölgedeki arsa fiyatlarını açın bakın arkadaşlar. Arsa fiyatları ortalama üç buçuk dört milyon civarında. Peki burası neden satılık? Acil ihtiyaçtan dolayı başka bir ticarette kullanacaklar için burayı satacaklar. Eksikler var. Onlar tamamlanacak. Nedir? Elektrik eksiği var. Elektrikçi gelecek. Peyzaj tamamen yapılacak. Öyle teslim edilecek. Eksikler tamamen bitirilmiş ve Ee, anahtar teslim yapılacak. Öyle söyleyelim size. Tertemiz bir şekilde teslim edilecek. Buradan denizi de görebiliyorum. Hatta çukur mevkisini falan da görebiliyorum. Hemen karşımızda yine bir villa var. Şöyle bir dönelim, etrafı da gösterelim. iki yüz elli metrekare arsa içerisinde. Bakın orada yeni yapılanlar var. Burada oturan insanlar var. Arkamızda villalar var. Yer çok güzel. Yer gerçekten harika bir yer. Fırsat niteliğinde bir yer. Bence değerlendirin burayı. Bu fiyatlar da kaçmaz. sekiz buçuk milyona ayrı mutfaklı müstakil bir villa almak demek e, şu an Didim'de imkansız bir olay. Burada o imkansızı imkan haline getiriyoruz. sekiz milyon beş yüz bin T L'den ufak da bir pazarlığımız var. Ayrı mutfaklı iki yüz elli metrekare arsa içerisinde. Artısını eksisini söyleyeceğim arkadaşlar. Yapılacakları da yapılmayacakları da söyleyeceğim. Havuz yaptırmak isterseniz yaptırabilirsiniz. Ama denize çok yakın. Peyzaj tamamen yapılacak. Bence güzel bir temizlik boyası da yapılır. Ondan sonra teslim edilir burası zaten size. Ee, hemen böyle e, bu haliyle de değil. Peyzajı yapılır. Elektrik eksikleri yapılır. Çünkü prizler falan takılacak. Sonrasında teslim edilecek. Devam edelim. Gayet güzel bir yer. Bakın hemen arkamızda yine lüks bir villa var. Karşımızda oturan insanlar var. Şurada drone görüntülerinde de göreceksiniz. Bu yapılan evler, yarıda kalan evler arkadaşlar Beşiktaş Spor Kulübü'ne ait yerler. Zamanında başlamışlar, sonradan e, yapmamışlar. Ama bölge hızla gelişiyor. Gelişen, değişen bir bölge. Etrafımızdaki evleri görüyorsunuz. Zaten burada oturan insanlar da mevcut. Burası mutfaktan çıkabileceğimiz teras alanı. Burayı kapattırıp kış bahçesi yapabilirsiniz. Mesela şu giriş kısmı çok güzel olmuş. Şurayı şöyle bir e, duvarla örsek. Bence duvar çok güzel olur. Cama gerek yok çünkü büyük bir cam çok para tutar. Şurayı duvarla örsek şuraya kadar. Değil mi? Harika olmaz mı? Buradan girişi versek şurayı da e, bir vestiyer odası olarak kullanabilirsiniz. Zaten girişte salon mutfağa girmiyorsunuz ama yine de ayakkabılar dışarıda kalsın. Çok daha güzel olur. Şöyle ön tarafı tekrar gösterelim mi be? Peyzaj dediğim gibi arkadaşlar eksiksiz yapılıp teslim edilecek. Gördüğünüz eksiklerde gelirsiniz, not ederiz. Müteahhitle konuşuruz. Onların da eksiğini yaptırırız. Bak mesela burada priz takılmamış. O prizler takılacak. Şuralara sıva sıçramış, silikon sıçramış. Bunlar tekrar bir temizlenir, boyanır, öyle teslim edilir. Yani size bu haliyle teslim edilmeyecek. Bunun garantisini biz veririz zaten. Ee, örnek vereyim.
Bugün mesela geldik sattık burayı. iki üç gün içerisinde tapuluyor. iki üç gün içerisinde burayı tamamen bitirmiş şekilde teslim ederiz. Hiçbir sıkıntısı da yok şu an bu villanın. Girişte güzel bir çelik kapımız var. Gerçekten güzel. Zemin tamamen laminat. Laminattan oluşuyor. Ayrı mutfaklı. Koridor kısmı da güzel değil mi? Koridor olması çok mantıklı değil mi? Direkt salon mutfağa girmiyorsun. Bak burada çamaşır makinesi yerimiz var. O kadar güzel olmuş ki. Bak çok hoşuma gitti. Makineyi direkt buraya yerleştiriyorsunuz. Şöyle bir dolap da yapılabilir istenirse. Şu ayrı mutfağı bir gösterelim. Mutfak hoş. Güzel bir mutfağınız var burada. Ee, bence e, şık bir mutfak. Tavana kadar devam etmiş. Antresit renkler ve çimstone bir tezgah var. Tezgah da e, kül grisi renginde. Ahşap görüntüler de var. Hatta bak şöyle süpürgelikleri falan takmışlar. İşte bunların boyası eksik arkadaşlar. Bir boya bir temizlik. Başka bir eksik yok evde. Hiçbir eksik yok. Yukarıda da duşakabinler falan takılacak. Başka bir eksik yok. Hemen gelip taşınacaksınız. Buradan dışarıya da çıkışımız var. İsterseniz orayı da kapattırabilirsiniz. Devam edelim. Devam edelim. Birazdan şu lavabo kısmına da bakacağız. Salona bakalım ilk önce. Güzel bir salon değil mi? Çok geniş bir salon. Gerçekten kullanışlı bir salon. Kocaman bir salon. Ortalama otuz metrekare civarında bir salona da sahipsiniz. Ayrı mutfak olması çok büyük bir avantaj. Ki ayrı mutfaklı yer bulmak imkansız artık Ege gibi bir yerde. Yeni büyük mesela böyle beş yüz metrekare arsalarda yapılanlar genelde oluyor. Böyle iki yüz elli metre, üç yüz metrelerde hep açık mutfak yapıp alt katta bir oda sığdırıyorlar ama burada onu yapmamışlar. Kocaman bir salon mutfak yapmışlar ki herkes rahat rahat otursun diye. Güvenlik kamerası için kayıt cihazı burada. İşte televizyon tesisat alanımız burada. Her şey hazır. L E D spot aydınlatmalar da var. Panjur sistemimiz de şu şekilde. Kumandalı sistem. Basıyorsunuz kendi kapanıyor. Başında beklemenize de gerek kalmıyor. Bu kadar para verip de panjurun başında beklenmez. Seni şöyle alacağım. Şöyle geç bir bakalım. Hemen gösterelim. Ufak tefek boya eksikleri var. Ama su almış, rutubet almış hiçbir yerini görmedim. Yani genelde sıfır evlere de bakıyoruz zaten ki buranın ışığı da yanmıyor. Bir gösterelim hemen şöyle hızlıca. Vitra'nın gömme rezervuarı. İşte şu prizlerin dışarıları takılacak. Dış çerçeveleri takılacak. Gayet güzel. Kullanışlı. Yukarıda üç tane odamız var. Merdivene spot kullanmışlar. Laminant olması da güzel. Devam edelim. Yukarıda da üç adet odamız var. Odalardan bir tanesi ebeveyn banyolu. Gayet ferah, geniş. Değil mi? Güzel, şık bir koridor. Merdiven boşluğu da gayet güzel. Bakın merdiven boşluğu. Aslında evin en hassas noktası merdiven boşluğu arkadaşlar. Yani e, bir yağmurda ilk su alacak yerler buralar. Bakın hiçbir şey yok. Hiçbir sıkıntı yok. Zaten sıfır bir villa burası. Yağmur da gördü. Allah'tan yağmur gördü. Zaten yağmur görmemiş ev almayın. Bir yağmuru görsün. Bir eksiği gediği varsa onlar çözülür. Şimdi gelelim ana yatak odasına. Kapıyı kapatayım. Şu odanın büyüklüğünü bir net görelim.
Çok güzel bir oda. Bak yatağı böyle yerleştirdik. Karşıya da giyinme odası yaptık. Zaten buradan baktığımızda denizi falan da net bir şekilde görebiliyoruz. Şu alanda L şeklinde bir giyinme alanı yaparsak çok rahat olur. Muhteşem bir manzara var burada. Çok güzel bir manzara var. Didim'in her yerinden görüyoruz aslında denizi. Biraz böyle zorlasak e, hafif tepeden her yerden manzara görebiliyorsunuz. Şimdi buraya duşakabin gelecek ya da yarım cam takılır. Artık nasıl müteahhit konuştu bilmiyorum ama onu yine değiştirme şansımız da olur. Yine burada Vitra'nın gömme rezervuarı var. Bakın S P C'nin duvarın içerisinden gelen ankastre ürünleri var. Şu musluk da çok güzelmiş. B M marka musluklar kullanılmış. Kaliteye bakar mısın? B M marka ürünler kullanılmış arkadaşlar. Gerçekten çok kaliteli. Artı doğalgaz tesisatımız da var. Yani doğalgaz yarın bir gün Didim'e gelirse rahat rahat bu evde doğalgazla yaşayabilirsiniz. Gelelim genel kullanım banyo lavaboya. Şimdi biz biraz hızlı davrandık ya. Bunlar eksikler bugün yapılacaktı aslında. Fiyat düşmüşken dedim hemen tanıtayım. Ee, belki ihtiyacı olan birine satarız. Şimdi burada güzel bir duş alanımız var. Duşa kabin gelecek. Yine Vitra'nın gömme rezervuarı. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi ya da su ısıtıcısı kullanabilirsiniz. Burada da lavabomuz var. Ensa marka bunlar. Markaları da söylüyorum ki bilin arkadaşlar diye. Gayet güzel bak. Tavan yüksekliği falan çok iyi burada. Ferah. Banyo lavabo çok güzel. Şimdi burada nasıl yapalım? İlk önce buraya mı bakalım? İlk önce bu odamıza da bakalım. Bak güzel bir oda. Laminant da çok güzel duruyor gerçekten ama laminanta bence ben olsam nacizane fikrim şu süpürgelikler yerine beyaz süpürgelikler kullanırım. Biraz daha böyle kalın, çok daha gösterişli göster- gözüküyor evin içerisinde. Gösterişli gösteriyor diye bir cümle duydun mu hiç daha önce? Bak benden duyabiliyorsun böyle garip garip cümleler. Ev tanıtırken kendimi böyle bir anda aşmaya başladım. Artık olmayan cümleler kurmaya başladım. Gayet güzel bir yatak yerimiz var. Dolabı da şöyle yerleştiririz. Gayet güzel olur. Geçenlerde bir abimiz şey yazmış. Ya kardeşim sana ne benim dolabı nereye koyacağımdan diye de mantıklı olan böyle diye anlatıyorum arkadaşlar. Yoksa tabii bana ne? İstediğiniz yere dolabı yerleştirebilirsiniz. Şimdi burası da çocuk odası. Güzel bir oda. Yani yatak başlığı yeri zaten çift kişilik diye ayarlanmış. Siz diyeceksiniz ki tamam yatağı koyduk ama dolabı nereye koyacağız? Dolap da arkadaşlar buraya gelecek. Bakın burada yeri hazır zaten. Şöyle bir dolap buraya yeterli olur. Çocuk odası için ideal. Ya da işte misafir odası için yatak dolap sığıyor. Rahatlıkla sığdırabiliyorsunuz. İdeal bir oda boyutu. Ama diğerleri tabii ki daha geniş. Artı bir de balkon var. Şöyle balkonu da bir gösterelim odadan sonra. Şu manzarayı bir göstersene. Bir dön diğer tarafa. Bak manzaraya bak. Muhteşem bir deniz manzaramız var. Bakın burada daireler yaptılar. Şu an dairelerin fiyatları beş altı milyon civarında arkadaşlar. Bakın dairelerin fiyatları beş altı milyon civarında. Ama ben size çok güzel bir villa sunuyorum. Müstakil bir villa. Fiyat da düşmüşken fırsatı değerlendirin. Bakın etrafımız komple villalarla dolmaya başladı. Birkaç sene sonra burada emin olun şöyle söyleyeyim, iki sene değil de dört sene sonra mesela, iki seneye kadar böyle hızlı gelişir mi bilmiyorum. Ama dört sene sonra şu gördüğünüz boş yerlerin tamamı villa olarak dolmuş olarak göreceksiniz. Yani bu bölgede bu evi aldınız. üç dört sene gelmediniz bu eve. üç dört sene sonra buranın yolunu bulamayabilirsiniz. Böyle de bir hızlı gelişim var. Ben bunu en son Efeler Mahallesi'nde söylemiştim. Gerçekten de bir abimiz evi bulamadı. Gece on birde beni aradı. Emre de evi bulamıyorum. Yani gittik evini açtık. Öyle bir hızlı gelişiyor. Çünkü Türkiye nüfusu da hızlı artıyor. Yani insanlar evleniyor, üniversiteye gidiyor. Bir şekilde o nüfus patlaması oluyor. Dışarıdan göç geliyor derken e, arz talep meselesi tabii ki yetişmiyor. Bir de Didim Türkiye'nin en çok göç alan e, ilçelerinden bir tanesi. Bunun da etkisi çok büyük. İnsanları nerede barındıracaksın? Yatay bir mimariye sahibiz. Yani bizde öyle on katlı yerler yok. Maksimum üç katlı, dört katlı yerler var. E böyle villalarda bence e, fırsat niteliğinde villalar. Denize de yakın güzel bir villa. Drone görüntüsünü de çekeriz, izlersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin arkadaşlar. Yoğunluk var bu aralar. Böyle çok da e, hızlı çekip hemen yetişmeye çalışıyoruz bir yerlere. Bu yüzden bazen böyle yanlış cümleler kurabiliyoruz. Kimseyi de kırmak istemiyoruz. Bu arada e, kanalımıza abone olursanız, videoyu beğenirseniz bize de destek vermiş olursunuz ki zaten abone olduğunuzda bir para ödemiyorsunuz. Yani bedavaya abone oluyorsunuz. O da bize destek vermiş oluyor. Çok da bir şey istemedik galiba. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.